Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum şimdiden de. Hafta sonunda da tabii ki beraber olacağız. Hisse özel ve kripto özel analizlerimize devam edeceğiz. Müthiş bir hafta sonu bizleri bekliyor. Özellikle kripto özelde muazzam derecede sizlere önemli detayları yine aktaracağım. Farklı coinleri inceleyeceğim bu sefer. Orada da onun bilgisini de şimdiden vereyim. Yarın paylaşacağız videomuzu. Akşam 9'a kadar gelmiş olur. Akşam 9'a bırakmayız. Şimdi Mega Rally'de belli bir noktaya gelene kadar elimizdeki coinleri risk aldığımız sürece satmamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bence bu rally, ben hep söylüyorum, bu bir mega rally. Dominans tam istediğimiz gibi hareket ediyor. Dominansın gergin duruşuyla birlikte altların hareketi tam da beklediğimiz gibi oldu. Müthiş. Market değeri de iyi gidiyor. Sürekli olarak agresif pumplar yapmaktansa 4-5x ve bunların düzeltmesini zamana yaymaktansa bu şekilde doldura doldura gitmek önemli. Tabii en son pump yapılan bölgelerin üzerine geçmediğimiz için oralarda dikkatli olacağız. Yarın yine müthiş bir analiz sizi bekliyor. Bence gayet rahat olmalısınız eğer kripto tarafındaysanız. Çünkü haber akışları Fed kaynaklı da muhteşem ötesi. Haziran'a kadar zaten bu haber akışları piyasada yükselişin altını doldurur demiştim. Öyle de oldu. Bunun için altındaki satış bizim için çok önemli demiştik. Ve bugün de desteklendi. Burası da güzel oturdu. O yüzden şimdi yine grafiklerde de birazdan bahsedeceğim. Borsayla devam edelim. Şimdi arkadaşlar borsada 9400'ün üzerinde kapanış geldi. Zorla kapanış geldi. Burada zaten agresif bir yukarı dönüş beklemiyorum. Bunun tabii birkaç farklı gerekçeli sebebi var. Burada bazı kesimler çok agresif sert yükselişler bekliyor işte. Kitleyi bu taraflara çekmeye çalışıyorlar. Dürüst olalım çünkü önemli bir satış baskısı yığıldı. Şimdi piyasa bir de sıkılaşmanın ardından tekrardan, çünkü Merkez Bankası demişti enflasyon görünümünde bozulma olursa dedi, ben piyasaya çıkarım kardeşim, ben otomatik pilotta değilim dedi. Adamlar sözünün eriymiş baktığımızda. Piyasaya çıktı mı çıktı. Faizi tekrardan artırdı. Önden zaten gerekli müdahaleleri yapmıştı ve piyasaya da resmi olarak yumruğunu vurdu. Şimdi arkadaşlar bu birinci engel. İkinci engel Temmuz'da bir faiz indirimi bekleniyor. Bugün hadi Nisan'ı bitirdik. Mayıs, Haziran 2 ay var. Yani 2 ay baskılı bir sürecimiz var. O yüzden bu 2 ayı bu baskılı süreçte alım fırsatı olarak zaten değerlendirmemiz gerekiyor. Burada avantajı kollamamız gerekiyor. Şimdi biz hep küçük yatırımcı olarak ne yapıyoruz? Gidiyoruz avantajı çok üst seviyelerde, işte rally başladığında ya da üst rakamlara geldiğimizde yakalamaya çalışıyoruz. Bunu yapmamamız gerekiyor. Tarihi fırsatları iyi değerlendirmekte fayda var. Eğer borsadan iyi hareketler bekliyorsanız ki olur, olacak da.
İkinci bir problem ise yatırımcı sayısı, yabancı yatırımcı oranı çok düşük. Yani biz bize izlesek yalan olmaz. Carry trade ile gelenler de uzadılar. Adamlar dövizini alıp gitti. Zaten dövize olan talebi Merkez Bankası'nın kaybını da görüyorsunuz. Bu da bizim için bir negatif durum. Çünkü yabancı işlem ağırlığıyla birlikte yukarı yönlü destekli hareketler şu an için bekleyemeyiz. Şu an için, yani bugünlerde konuşuyoruz. Özellikle bu 1-2 ay içerisinde çok agresif yükselişler olabilmesi için yabancı yatırımcıyı getirecek destekleyici, yani reform niteliğinde haber akışlarına ihtiyacımız var. Bunlar gelmediği sürece bu 2 ay içerisinde buradaki direncimiz zaten belli. Ana direnç bu. Ama biz bunu şöyle yapıyoruz. Neden? Çünkü burada bir direnç hattı oluştu zaten. Bakın bu ihlalden sonra, yani rally başladı demiştik, onaylandı demiştik. Güzel de hareket sergiledi. İmamoğlu mevzusu patladı. Keşke olmasaydı. Neyse geri döndük. Buralarda destek bulduk işte 8800'lerde. Buradaki desteğimiz şu an için çok güzel bir şekilde çalışıyor. Burada bir problem yok. Gayet iyiyiz. Olması gereken de zaten bu. Yani şu aralığı, şu bantı şöyle çizdiğimde bu sarı kutucuk bir önceki tepe daha önce destek görevi görmüştü. Şurada bir hareket sergiledik. İşaretliyorum mavi renkte. Bu detay önemli. Hafta sonu daha kapsamlı bir şekilde değerlendireceğim. İlk hareket 11.200'lere gitti. İkinci denemeye tekrar geldik aynı bölgeye. Yine bir alıcı grubu. Bu arkadaşlar buraya geldi. Ve İmamoğlu mevzusuyla birlikte güç zayıf kaldı. İkinci tepe düşük kaldı. Bu bizim hoşumuza gitmeyen bir hareket. Yani baskıya oynayacağımızın zaten sinyaliydi. Eğer ikinci tepe yukarıda olmuş olsaydı o zaman tersine daha hızlı bir hareket bekleyebilirdik. Yani teknikteki mum grafiklerinde, mum ağırlıklarında bunları söyleyebiliriz. Şimdi tekrardan geldik. Hareket bakın daha baskılı ilerliyor. Daha önceki gelişlerinde iki defa geldiğinde, yani şu 3 nolu bölge hariç 1, 2'ye geldiğinde hızlı dönüşler almıştı. Ama şimdi satış mumunu görüyorsunuz. Bakın iyi bir satıcı mum var. O zaman bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Söylediğimi yanlış anlamayın. Zaten tavsiye niteliği olarak da söylemiyorum biliyorsunuz. Şu kırmızı mum içerisinde kaldığımız sürece, yani fiyat bunun içerisinde kaldığı sürece buradaki hareketliliği kim kontrol ediyor? Satıcılar kontrol ediyor demektir. Dikkatli olacağız. İnşallah olumsuz bir haber akışı gelmez. Gelirse o zaman alt noktadaki desteğe gideriz. 7200. Bunu zaten herkes artık biliyor. Şu an için iyiyse. Haftalık kapanışımız kabul edilebilir. Sıkışma devam burada nereye kadar edebilir? Şöyle ben aşağıdan siz tarihi göremiyorsunuz. 5. ayın son haftasını gösteriyor. Bu üçgenin içerisinde buraya göre.
Bu kadar sürebilir mi? Sürebilir. Yani niye sürmesin? Haber akışı desteklenmediği sürece, işlem hacmi de düşük kaldığı sürece desteklenir. Ama yukarı hareket sergilediğimizde 10.700'ün üzerinde artık buraların ben kırılacağını düşünüyorum. Bu noktaya da yine dikkat ediyoruz. Şu an için böyleyiz. Şimdi kur tarafına geçelim bence altına geçmeden önce. Kur tarafında riskimiz şu arkadaşlar. Yani halen bir kayyum riski var bu CHP tarafında. Bu tartışılıyor ve piyasa bu konuda gergin tutuluyor. Rahat olmamız gerekiyor. Yani biz yatırımcıyız. Yani yatırımcıdan panik olmamalı. Kur tarafıyla alakalı da dövize talep halen devam ediyor. Dolarizasyon sorununu maalesef çözemedik. Bu geçtiğimiz dönemde de çözemedik. İşte kur korumalarıyla birlikte yine çözemedik. Çözemedik, çözemedik. Şimdi en son İmamoğlu denemesiyle birlikte 41'in üzerine denedik. Geri çekildik. Buradaki tepki hareketi 38.5'ta son bulmuştu ve biraz zamana oynadık. 38.5'un üzeri boş. Bir önceki tepede de durmaz arkadaşlar. Bunu ben bu şekilde beklemem açıkçası. Yukarıda 48-50 bandı, 50 zor duruyor ama teknik anlamda Fibo hedefi 48. Zaten birçok noktada da gazete manşetlerinde, sosyal medyada vesairede görmüşsünüzdür. Artı bu hafta itibariyle de haftalıkta tekrardan ala döndük. Bu bir öncü sinyal. Dikkat edin. Ve ay başında da otomotiv sektörünün tamamına yüklü zam haberini ben size şimdiden vereyim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer otomobil ihtiyacınız varsa iyi değerlendirmeler yapmanız gerekiyor. Maalesef yön yukarı o tarafta da. Otomotiv endeksine zaten dibe gelmiştik. Hafta sonu o grafiği de inceleyeceğim sizin için. Biliyorsunuz yakın takip ediyoruz. Ocak ayında biz otomobil operasyonunu tamamlamıştık. Doğru bir tahminle birlikte. Valla şu anda %22, %23 bandında aldığım araçta yukarı yönlü bir hareket var. Enteresan bir gidişat var. Muhtemelen yani bu işin sonu zaten devalüasyona doğru gidiyor herhalde. Yani bu saatten sonra bunu başka türlü tartışmanın da mantığı yok. Videoda uzuyor ama yapacak bir şey yok. Bizim işimiz bu. Yani konuşmak, anlatmak, incelemek, haber akışlarına değinmek. Şimdi arkadaşlar ons altında kötü mumlar oluşmaya başladı. Zaten saatlikte de trend bozulmuştu. Ve 5 saatlik grafiklere geldiğimde de o boyu görüyorsunuz. Yani zımba gibi, kalıp gibi bir düşüş formasyonu oluştu. Ve bir önceki tepe görüyorsunuz görevini yaptı yine. Bu tehlike. Yani iyimser haber akışları bekleniyor piyasada. Desteğimiz burası. Neresi zaten iğneleri görüyorsunuz. Bugün yine toparlandık.
Yani altını destekleyici yukarı yönlü haber akışları gelmediği sürece 3280 ekstra stop. Şu anki bir önceki ufak tepe görev yapıyor. Ama çok güçlü bir tepe değil burası. Günlükte baktığımda negatif uyumsuzluk devrede, sakat görüntüler var. Yani hiç beğenmediğim haftalıkta görüntüler oluşuyor. Günlükte de aynı şekilde. Haftalıkta bu cuma itibariyle doji'yi bıraktık. Zirvede genelde hep dojiler olur zaten. Bunları biliyorsunuz. En son şurada görmüşüz. Şöyle güzel bir doji. Şurada. Neresiymiş bura? 2080'ler. 1600'lere gelmişiz. Yaklaşık olarak 500 dolar geri çekilmişiz. Ana trendlere baktığımızda haftalıkta. Yani bu aylıkta da görülebilir tabii. Haftalık ve aylıktaki tepedeki dojiler, dipteki çekiçler dönüş işaretidir. Bunları da biliyorsunuz. Altın ekstra negatif. Bunun böyle olacağı belliydi. Gramda da aynı şekilde. Yani böyle bir mezar taşı gibi dikilir. Zaten şurada bir tuzaklama hareketi vardı. Buralarda artık sinyaller verilmişti ama işte yukarı doğru tekrardan pump hareketleri desteklenince ne oldu yatırımcı burada? FOMO etkisine, yani yükseliş etkisine kapıldı. Şimdi bakıyorsunuz 4060 lira seviyesindeyiz. Nereleri gördük? Kısa vadede 4350'lere kadar zorlamışız. Investing verisine göre tabii serbest piyasada 4300 diyelim biz buraya net baktığımızda. Serbest piyasada bu 50-60 lira daha üzerine kor zaten gram bazında. 24 ayar saf altın aldığınızda. İyi değil. Yani görüntü iyi değil. Şöyle iyi değil. Alım için bekleyenler için, borcu olanlar için iyi. Yani bu fırsat olacak. Çünkü aşırı primliydi. Yani bunun dolar bazındaki getirisi kısa vadede hiçbir enstrümanda, hiçbir yatırım aracında görülmedi. O yüzden bunu o kadar normal karşılamalıyız ki ve sakin kalmalıyız. 3700'ler şu anda tekrardan önemli bir destek görevi yapacak. Burayı bekliyorum. Bura zaten kırıldığında kısa vadeli ilk yükseliş trendinde bozulma göreceğiz. Buna dikkat edeceğiz. Burası bizim için önemli. Şöyle haftalıkta zaten baktığınızda detayı görüyorsunuz. Yani çok sürdürülebilir olmayan bir trend burası. Bunu izah etmeye çalışıyorum. 3700'den toparlanırsa öpüp başımıza koyacağız. Toparlanmaz ise destekleyici haber akışları gelir ise aşağı yönlü. Şuradaki ihlali saymadığımızda o zaman 3300'lere doğru ineceğiz. Yani bu da ne demek? 1 gramda 1000 lira geri çekilme. Şunun rengini değiştireyim. Şurası çünkü daha makul bir yükseliş açısı ve daha güçlü bir destekle ilerliyoruz siyah çizgide. Siyah çizgi makul. Tepede iki tane yuvarlak için aldığım sakat satıcılar var. Yani ağırlık olarak piyasayı dengesizliğe sokacak satıcılar var. 2 ay bir suların durulmasını beklemek önemli diye düşünüyorum. Bu arada da tabii kripto tarafı ne yapacak? Ters hareket yapacak. Bu bizim beklediğimiz ve hazırlandığımız bir hareketti. Altlarda gönül istiyor ki tabii daha yüksek hareketleri görelim. Göreceğiz. O da zaten sırada. Önce demiştik yılanın başı gidecek. Yılanın başı ayrışacak. İşlem hacmi buralarda artacak. Ethereum'la alakalı kötü yorumlar var. Ben Ethereum'la alakalı fikrimi zaten söylemiştim. Ethereum'un yanına bir tane daha altcoin eklemiştim. Güçlü majör altcoin'lerden. Onu da hesaba katmıyorum dedim bu rallide. Ama yine fena tepkiler vermiyor. İşte Cardano'nun kurucusu uzun döneme işte 15 yıllık vadede Ethereum'un biteceğini, bu projeyi iyi yönetemediğini vesaire, hikayeyi iyi yönetemediğini dile getirmiş. Bu tarz manipülatif hareketler olur ama bu rallide tabii Ethereum da belli noktalara gidecek. Teknik anlamda bu müsait. Tabii çok sürpriz olumsuz haber akışları gelir ise o zaman orada ters bir ayrışma olur. Bitcoin'de de problem yok. 92 bin dolar benim için kritikti. Ben bu bölgenin üzerine geliriz demiştim. Burada zaten ufak bir testere yaptık birkaç gün. Yerleştik. Çok şükür. İlk baskılı hattı ve son baskılı hattı kırdık. Tepedeki şu ikili tepenin Bitcoin'de önemini anlatmıştım. Şartlarını anlattım. Benim için hiçbir önemi yok. Benim için 92 bin dolardı. Burada zaten ufak bir testereyle birlikte bu hattı jilet gibi kesip attık. Şimdi Bitcoin nerede durur? Altcoin'ler için zirveyi nerelerde takip edeceğiz? Nereden malı kademe kademe boşaltmaya başlayacağız? Yarın kripto özelde bunu değerlendireceğiz. Bu videolar özellikle detaylıca işte yarım saat falan sürüyor. Belki daha fazla sürdüğü de oluyor. Sardırmadan izleyin. Sakin bir ortamda çayınızı, kahvenizi, not defterinizi, işte ajandanız her neyse varsa, önünüzde bir sekreter varsa kaleminizi de alın. Bunları bilgisayar ekranlarınızı açın siz de tabletlerinizi. Oralarda çizin. TradingView'de çizdiğiniz her grafik kayıtlı kalıyor zaten bir sonraki ekranı açtığınızda. Orada ücretsiz bir üyelik oluşturun para vermeden. Benim takip ettiğim şekilde edin ki yani benimle aynı grafiği siz de sürekli olarak takip edin ve güncelleyin. O zaman çok daha iyi sonuç alacaksınız. Burası da bu şekilde ilerliyor. Güzel. Kuru değerlendirdik. Altını, borsayı değerlendirdik. Euro dolar 1.13'ün üzerinde kalıyor. Sakinlik var. Ama 1.13 bizim için önemliydi arbitraj için. İnşallah 1.13'ün altına kısa vadede inmez. Şirketlerimiz de biraz kısa vadede rahat nefes alır. Ama burada da haftalık bazda biraz sıkıntılı mumlar oluştu. Negatif uyumsuzluğumuz da oluştu. Bunları beğenmiyorum açıkçası. Şu hareket iyi olmadı. Yani Tepeyi aşamadık. Önümüzdeki hafta bizim pazartesi 1.14'leri kırıp geçmemiz gerekiyor. Geçemezsek, evet şu anda tuzaklı bir hareket gibi görünse de dolar endeksinin durumu ve kısa vadede gelecek olan Haziran'a kadar adımları takip edeceğiz. Bu direnç kırıldı. FED faiz indirimine hazırlanıyor. İşsizlik rakamlarının artması bahane ediliyor ama artıyor zaten. Bir problem yok orada da. Gelen verilere baktığımızda bir önceki işsizlik verisinde 0,1 puan artış vardı yanılmıyorsam. Çünkü orada durgun bir piyasa kabul edilemez. Çünkü oradaki halkın bütün yatırımı, bütün birikimi ABD borsalarında. Bizimki gibi değil yani. Adamlarda finansal okuryazarlık üst düzeyde. Yani ve yatırım fonlarında orada burada yani çok ciddi derecede yatırım yapıyor. Halk bilinçli. Bizdeki gibi değil. Bizde kara düzen her şey. Tabii artık son dönemlerde biz 2018 yılında YouTube'da da çok iyi bir öncü olduk diye düşünüyorum. Ayrıca bu kanalın da böyle bir özelliği var. Biz yokken kimse yoktu burada. Öncüydük. Güzel oldu. Yani gençlerimiz bu işlere yöneldi. YouTube kanallarını açtılar. Evet, hatalar oluyor mu? Oluyor. Ben de zaten çoğu videoların altına yorum yaparak onların hatalarını kırmadan, incitmeden uyarmaya çalışıyorum onları. Kendi aklımızın yettiğince diyelim. Çünkü onların da önünün açılması gerekiyor. Hata yapmamaları gerekiyor. Çünkü insanlar onları izliyor, takip ediyor. Evet, tavsiye niteliği vermiyor ama sonuçta bizim vatandaşımız onu alır, tavsiye niteliği olarak algılar. Yasal uyarıyı falan bu dinlemez. Siz de hiç kimsenin ben dahil söylediğine yatırım tavsiyesi olarak bakmayın arkadaşlar. Kendi özgür iradenizle hareket edin. Finansal okuryazarlıkla alakalı ne kapabiliriz? Grafiklerde nereleri nasıl takip edebiliriz? Temel haber akışlarıyla teknik analizi nasıl okuyabiliriz? İkisini nasıl birleştirip bir sonuç elde edebiliriz? Ya da önden hareketin nasıl seyredeceğini nasıl tespit edebiliriz? Bunun derdine düşün ve parayı vurun çıkın. Kriptolarda bu şekilde zaten. Altın tamam, altın miladını doldurduğu gibi duruyor bir dönem, göreceğiz. Yılın ilk yarısını zaten bence kapattık. Borsa için de detaylıca zaten değindik. Hafta sonu ayrıca bir detaylı değerlendireceğim. Abone olup bildirim seslerini açık tutmanız yeterli. Bir de bir zahmet şu videoları beğenelim. Her seferinde hatırlatıyorsunuz. Biliyorum moraliniz bozuk olabilir. Terste kalmış olabilirsiniz. Bunlar kalıcı süreçler değil arkadaşlar. Geçici süreçler. Piyasa İmamoğlu mevzusunu sindirdi. O bitti. Onu artık unutun. Onun artık bir negatif fiyatlama gelmez piyasaya. Çünkü onu olabildiğince sert fiyatladık. İkinci bir şok dalgası olmaz ise buralardan kademe kademe zaten döneceğiz. Burayı da bu şekilde takip ediyoruz. 25 Nisan 2025 itibariyle haftalık kapanışı kabaca bu şekilde eğitim amaçlı tavsiye niteliği olmadan özetliyoruz. Kendinize iyi bakın. Yarın kripto özelde ve altın videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.